Merhaba arkadaşlar, Evden Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şeker kullanmadan Hindistan cevizi top yapacağız. Ee, bunun için kullanacağım malzemeler bir çorba kaşığı labne peyniri ve bir çorba kaşığı balım var burada. Ee, bir su bardağından bir parmak eksik de Hindistan cevizi kullanacağım. Üzerine ben çikolatayla kaplamayacağım için kahve hazırladım. Toz fıstık var ve kakao var. İsterseniz siz çikolatayla da eritip o şekilde yapabilirsiniz ama yani zaten şeker kullanmadığım için çikolataya gerek duymadım. Şimdi buraya almış olduğum labne peynir ve balı ikisini şu şekilde karıştıracağım. Yani labne peyniri ile balı karıştırıp içerisine, yapımı da çok basit. Hemen olacak şimdi. Şöyle güzelce karıştırdım. Yani eritmiş oldum peyniri içerisinde. Topakları eziyorum. Evet. Şimdi Hindistan cevizini içine ekleyip bir hamur haline getireceğim. Bundan yaklaşık dokuz on tane çıkıyor ama siz daha fazla yapmak isterseniz iki ölçü yapabilirsiniz. Evet. Karıştırdım. Hamur elde ettim. Yani hamur oldu bu. Peynirli, ballı, Hindistan cevizli bir hamur oldu. Yani başlamasıyla bitmesi bir oldu. Bunu kahvenin yanında ya da ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Şimdi yuvarlayacağım. Yuvarlama işlemine geçmeden önce sizden bir eleştiri almıştım, eldiven kullanmıyorsunuz diye. Eldivenlerimi taktım. Şu şekilde. Yani istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Yani benim yapacağım toplar dediğim gibi dokuz on tane olacak. Şu şekilde avucumun içinde yuvarlıyorum. Evet, yuvarlama işlemim bitti. Dediğim gibi dokuz tane böyle küçük top elde ettim ben. Şimdi bunları yani istediğimiz herhangi birine atıp şu şekilde karıştıracağım. Yani sallayınca bulanıyor kendisi. Hiç el sürmeye de gerek olmuyor. Şu şekilde Benim favorim kahveli olan ama biraz acı oluyor. Dediğim gibi bunu isterseniz benmari usulü ya da mikrodalgada çikolata erip üzerini çikolatayla da kaplayabilirsiniz. O da güzel oluyor. Fakat daha hafif olması ve sağlıklı olması açısından ben çikolata tercih etmedim. En azından bu tarifte etmedim. Diğerlerini de yapalım biraz. Bu kakao daha açık oluyor rengi. Güzelce buluyorum her tarafını. Şimdi kahvede sıra. Kahveyi de bitirdik. Yani çok basit bir tarif. Hani hemen yapabileceğiniz şekilde ve sağlıklı. Dolapta soğutacağım. Soğuttuktan sonra istediğimiz zaman yiyebiliriz. Bu kadar basit oldu. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.